Merhaba gençler. Y K S hazırlık sürecinde belli aşamaları kat ettiniz. Ama gerek yılgınlığın, gerek yorgunluğun, gerekse işte Türkiye'mizin yaşadığı olumsuzlukların, felaketlerin üstünden hareketle bir şeyler yapmak istemiyorsun artık. Çalışmak istemiyorsun. Ee, tabii bu isteksizlik çok olumsuz bir durum. Çünkü şöyle bir gerçek var hayatta. İstemediğin hiçbir şeyi yapmazsın. Yapmak istemezsin. Yani bir değerlendir ya. Sabahleyin kalktığında hangi yaşta olursan ol. Yani kendi büyüklerinden, kendi çevrenden değerlendir. Yani işte bir yer kirlenmiş, annemiz evde ev temizliği yapacak. Oo iyi ki kalktım. Ne güzel çocuklar da batırmış evi, mahvetmişler. Mutlu bir şekilde oh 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 iyi ki kirlenmiş diye mi temizlik yapıyor? İyi ki mahvolmuş diye mi bulaşık yıkıyor? Hayır. Belli görevler var, belli sorumluluklar var. Hayatta herkesin bu sorumlulukları ortaya koyması gerekiyor. O anne o bulaşığı yıkarken o temizliğin doğduğu, doğurduğu hijyenin sevdiklerine zarar vermeyecek bir altyapıyı oluştuğu için mutlu olacağı için o bulaşığı yıkıyor. Aynı şekilde o temizliği onun için yapıyor yani. Yani ben burayı temizleyeyim ki işte etrafımdaki insanlar zarar görmesin. Ya da işte bir otobüs şoförü kalkıp da o işini yaparken yapmadığı zaman ortaya çıkacak felaketin farkında olduğu için isteyerek yapmaya çalışıyor. Yani herkes yaptığı işi bir mutlu olacağı e, ya da yapmadığı zaman doğuracağı olumsuzlukları tespit edip yapmasının getirdiği mutluluğu çıkarıp, çünkü her şey mutluluk verici bir iş değil. Yani pisliğin içinde çalışan insanlar, yani pisliğin içinde neyine mutlu olacak? Ama yapmadığı zaman ortaya koyacağı olumsuzluğu düşünüyor. Ya da kimisi işte kazanacağı parayı düşünerek o mutluluğu, o motivasyonu sağlıyor. Dolayısıyla sen de çalışma noktasında bu isteği artırmak zorundasın. Olmadığı zamanki durumu düşüneceksin. İşte kazanma olabilir, hedef olabilir, meslek olabilir, iş olabilir, il olabilir. Neyse işte şu ilde okumak istiyorum ya da şu ilde ya da şu ülkede yaşamak istiyorum. Neyse işte. Dolayısıyla şu bir gerçek tam karşımızda duruyor. İstemediğin hiçbir şey yapamazsın. Yapmazsın. Yapamazsın ötesinde yapmazsın. Yapmak istemezsin. İstemiyorsun. Onun için e, çalışma bu dönemde oldukça önemli.
Neden çalışmak istemediğini tespit etme ayrı bir olay. Çalışmadığın zaman ne olacağını, karşına çıkacak şeyleri, neleri ötelediğini düşünerek belki motivasyonunu artırmak ayrı bir olay. Onun için gençler, evet, zor bir dönem, zor bir yıl. İşin doğrusu şu ana kadarki hayatında yaşamadığın şeyleri yaşıyorsun. Ülke olarak hepimiz yaşıyoruz. Ama bunun ötesinde hayatta maalesef devam ediyor, yani bir gerçek var. Onun için bu isteği artırmaya yönelik yapmazsam ne oluru ya da ne için yapmalıyım ortaya koyup o ders çalışma e, güdünü e, yinelemelisin. Yani bir tuşa basıyor gibi yenileyip devam edip, yenileyip devam edeceksin. Ki e, istediğin sonuca, doğru sonuca ulaşabilesin. Tabii her şey tabii ki sınav değil. Yani bunu ortaya koymakta fayda var. Bunu sürekli söylüyoruz. Ha, her şey sınav. Yok kardeşim, her şey sınav değil. Yani öyle bir durum yok. Ama hayatında madem eğitim ötesinde öğretim aldın. Yani bu öğretim almanın nedeni bu bilgi birikimini belli bir yerde ortaya koyma. E, bu bilgi birikimini ortaya koyduğunda da bir meslek sahibi olacaksın. Kağıt üzerinde en azından onun başlangıcını yapacaksın. Üniversite dediğin şey bu. Yani ben şu bölüm, o bölüm eşittir meslek. Dolayısıyla senin bu mesleği yapabilme noktasında, o seçimi yapabilme noktasında bugün çözeceğin e, soruların, bugün ayıracağın zamanın e, çok çok önemi var. Evet, istemeden hiçbir şeyi yapmazsın ama isteyip istememek, bunun motivasyonunu oluşturmak da senin elinde yani. Senin elinde. Olmazsa ne olur, çalışmazsan ne oluru düşünerek bu motivasyonunu artırabilirsin. Önümüzdeki derslerde görüşeceğiz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bay bay.